Kimler kullanır? E, kimlere implant öneriyorsunuz?
İmplant yapılacak kişi sağlık yönünden çok problemli olmamalı. Genel olarak, genel sağlığı.
Hı hı.
Nedir bunlar? Bir, kalp kapakçığı değişmiş, kalp problemi yaşamış insanlar mutlaka problemsiz bir altı ay geçirmiş olmalılar.
Hmm.
Değiştirebilir. Anjiyo olabilir, herhangi bir ameliyat geçirmiş olabilir. Ona yapılmayacak diye bir şey yok. Sadece problemsiz bir altı ay zaman geçmiş olmalı üstünden. Ondan sonra buna rahatlıkla yapabiliriz.
Evet.
Bir diğer faktör şeker hastaları. Bizim için en büyük problemi şeker.
Riskli grup o grup değil mi hocam?
Evet, şeker hastaları ilgilendiriyor. Aşırı kontrol edilemeyen şekerler. üç yüzlerde, dört yüzlerde. Ve kişi buna dikkat etmiyor. Sağlığına dikkat etmiyor. Şekerini kontrol altında tutmuyor. Diyetini yapmıyor. Egzersiz yapmıyor. Bu insanlara implant yapmak riskli ve tercih etmiyoruz.
Riskli.
Çünkü problem yaşıyoruz.
Bun, bunun dışında söz konusu şekerle ilgili sıkıntıyı yaşamayan, yaşı ne olursa olsun, söz konusu söylediğiniz o kalp kapakçığı ile ilgili ameliyatı e, yaşamayan ya da yaşasa da üzerinden altı ay süre geçen herkese implant uygulanır mı?
Düşüyor. Herkese uygulanabilir. on sekiz yaşından sonra tutun seksen yaşına kadar implant rahatlıkla yapılabilir.
Peki e,